I was sleep.
Ben az önce biraz anlaştım Kaan'la ya.
No.
Böyle bir
Biz öteki tarafa bile gümbür gümbür gideriz. Cenazemde göbek
Bu eli alıyor muyuz bu ele?
alıyoruz tabii ya.
Ha, sen.
Sen sadece Bay Tripod'u seyret, gerisine karışma.
Kaan.
Tamam.
Do you speak Tarzanca?
Yes.
<laughs> Ya oğlum Allah aşkına ya.
Ya bak Türkleri yanlış tanıtıyorsun ama. <laughs> Bu arada Kaan Türk.
Bir şey...
Nasıl Türk oğlum?
Türk.
Böyle Türk mü olur?
Ama yani şöyle Türk ama Türkçesi yok. <laughs> Çünkü Almanya'da.
You all me.
Ay.
Yani ailesi Türk, hatta tam Türk.
Hay.
Keşke buradaki Türkler onun gibi olsa da.
Kaan. Was hast du gesagt?
Huh?
Was hast du gesagt?
Gesagt?
Hı-hı. Evet.
Aha.
Tamam, fokus. Hadi arkadaşlar fokus.
Hadi ya senin attığın
Evet, sakin. Uzun bakıyorum.
CT?
Arkandayım şu an.
teşekkürler.
Tunnel fucking
<laughs> Rica ederim.
Geliyor. Geliyor. Uzun geliyor.
Arkana bak.
I saw her. CT, CT. She's coming. On your right.
Bir düşman kaldı.
Good.
There is.
Okay. Come here, Brimstone. I'm gonna kill you.
<laughs>
Bizde bizde.
She's mid. I hit you.
Ha siktir. Ben burada kaldım. <laughs> Neyse.
GG. Ne dedin?
Ergen.
<laughs>
Oh.
Ergen tribi dedim ama ergen tribi atıyordun sen az önce.
Hayır, ben taşlanma yapıyordum ama cidden.
Birini gördüm.
City kesiyorum.
Jesus Christ, am I bad?
Window.
Oh, I don't have spike.
You are good.
Arkaya bak arkaya. Arka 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 arka.
Bir düşman kaldı.
Plant.
Mid.
Running.
Öyle mi olacaktı?
Güzel.
Yapma trip. Bak ne güzel.
Trip yapmam zaten en sevmediğim şeydir.
Ne okuyacaksın?
Psikoloji.
Oo, bayılırım. Ayak.
Yok edin.
Sen bir dinlen acı. Bir kişi daha var.
Dikkat et. Dikkat et.
Teleport attı yanlışlıkla. Geri zekalı.
Ah burada burada. Brimstone bu tarafta. Biri teleportla gitti yanlışlıkla öbür tarafa.
Bir düşman kaldı.
Sol tarafına dikkat et Burak.
Uh oh.
Sol.
A window?
Orospu çocuk. Neyse.
Geri gel, geri gel.
Aldınız bunu. Kaan, you can do it.
Did you?
Harika. Bir şey değil mi?
No, you can tell.
Hadi bakayım.
Biz büyük ihtimal
Not try to translate that.
Dur ben hamam. Çevir diyor, çevir. BSS'i kim attı? Biz atmamışız.
There's a wall.
Dur dur. Sağ köşeye geç. Köşe.
What are you doing?
salak çocuk ya.
Çok güzel. İnsan kendi sesinden geçmiyor.
Dikkat et.
Yani sağda.
Teleport geldi. Ben bakıyorum.
Sağda orada evet. Orada. Vay kız. En sağda.
O
Abi nasıl?
Ah, sorry.
Tamam.
nasıl? Neyse al.
Tamam öldü.
<laughs> Murat sen niye konuşmuyorsun?
Bir düşman kaldı.
Siz konuşuyorsunuz ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Boşuna
Aa.
Kıyamam lan konuşsan.
Soldaydı Burak. Spike'ı kesecek haberin olsun. Aklı varsa sağdaki evden gider.
Senin intikamını almaya gidiyordum tam.
Bak.
Helal.
Muazzamsın be. Muazzamsın ya.
Güzel.
Yürümeni <laughs> beklemiyordum.
Bir şey diyeceğim ya. Michael Jackson'a benziyor ya bu karakter.
Değil mi? Ölmüş hali.
<laughs> Aynen.
Aynen.
Ya Michael Jackson'la ilgili ne saçma şeyler söylediler ya.
Yo, what the fuck?
Don't worry bir translate.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Aman translate demişim.
Ya ölmedi piç, ölmedi ya. Murat.
Ne oldu?
Böyle bombayı şey yaptı ya.
Oh, you get auto get teleport.
Abi. Solda solda.
Helal.
Tamam. Evet geliyor.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel Kaan.
Salak bu karşıdaki Cypher ya. Yemin ederim salak. <laughs>
Ya Kaan hiç Türk yok mu akraban? Gelmiyor mu Türkiye'ye hacı?
Aa.
Samsun
Geliyorum.
Biliyorsunuz.
işte Samsun. Hayır ama yani Türklerin iyi olduğunu biliyor.
Nerede? Almanya'da neredesin Kaan?
Cologne. Köln'de.
Düşman görüldü.
Köln.
Yes.
Ha, oy. Sol taraftaydı.
Teleport geldi.
Hep teleport atıyor mallar ya.
Kamera attı.
Sen mi attın ultiyi?
Hayır. Bunlar attı.
B bomboş ya.
Base geldi. Bizim base geldi.
Ay senin ben şansına sıçayım ya. <clears throat>
İyisin kanka, iyisin.
Ya.
Çok güzel.
Brimstone orada, Brimstone orada. Yavaş git.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
Çok güzel.
Yüksekten uçan sen.
It's okay. Okey. Aa.
Adam akıllı.
Düşman görüldü.
Shit, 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 shit. Every time so late.
Teleport geldi iki tane.
Ya bu adam beni nasıl görüyor ya?
No one's B, I guess. O zaman B'ye geçelim.
Geldi. Evet.
Adamlar malamık.
O geri zekalı hala onun içinde mi duruyormuş ya?
Short.
Bir teleport sesi daha var.
Teleport.
Diğer taraf.
Evet, bir tanesi başkası window.
Güzel.
Bir düşman kaldı.
Dikkat et. Dikkat et.
Okay, gösterme. Şimdi gelmek lazımdı. Orada ya. Oy.
Çok iyi.
Aa!
<laughs>
Tamam.
Şaka mı?
Türkçe güzel.
Şey bu arada AFK var.
Yo yo, ben beğendim ya.
Aynı modelden bende de var çünkü ondan. Anlayabiliyorum yani.
A bomboş.
Allah Allah.
Nasıl bomboş?
Vallahi.
Teleport geldi.
Ha, teleport.
Ama bomboşsa o zaman ben A'ya geçiyorum.
Teleportu öldürdüm.
Tamam ben camdayım.
Okay.
Cama bakıyorum.
Bizim base geliyor.
AFK'ları var.
Base geliyor.
<laughs> Murat ne yapıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Dedim buradan gelirse biri.
Burada, Mitte.
Tamam bakıyorum. Çok güzel.
Harika.
Şimdi espri mi yaptın, soru mu sordun?
Niye iki? Niye?
Ne yaptın sen?
Ben buradan ufak bir ses aldım ama sonrası yok.
Neresi orası neresi?
Benim burada işte gittiğim yer.
İki kişiler, iki kişiler karşısı.
Haydi. Hayır.
Bıçaklamaya ben gidebilir miyim?
Teleport geldi.
Ben gittim ben.
Bir düşman kaldı.
Oh, what the fuck?
Ya.
Çok güzel.
Sorry.
Yani
Çok güzel.
Sana oğlum.
ya ne konuşayım kızım artık. Oyun oynuyoruz işte. <laughs>
Neyse 3 kişi oldu karşı taraf. Ben basıyorum.
Üstüne koydum.
Ben de.
Yani ne olabilir ki en fazla?
Teleport girdi.
Biz de ona gireriz ya. Gel temiz. Oh. Oh oh.
Spike'ı yerleştirdim.
Burada.
Pencere mi geliyor?
Evet.
Aha üçlü katlı bak.
Bir düşman kaldı.
Asla.
Rakip için ben çözeyim bombayı falan. <laughs>
Hayır.
Rush, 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 rush.
İstek bomba çözebiliyor muyuz ya?
Tavuk var ya.
Yalnız
İki. Az önce ama üçtü.
Aha. Omen burada.
o sende kanka.
İnşallah sağ köşeye geçmemiştir gene.
Ah, shit. Low HP, low HP.
Where is?
Oh no.
Oh shit. Here we go again.
Raise.
Anamı sıçarım.
Bir düşman kaldı.
Neyse.
Lan oğlum bassana.
Bu hepimizi alırsa.
Helal.
I got this teleporter gidelim.
Sen niye? Olur.
Yok ben gittim ya.
Hayır öyle, öyle değil lan.
Allah
Yani bak Omen burada.
Bir düşman kaldı.
Aha burada.
Son düşman temizlendi.
Çok güzel. Ya da bundan sonraki elleri sürekli normal silah olarak takılalım.
Ulan son el son.
Evet.
Ha, doğru, o da var.
Ben sizinle bir el daha gireyim. Bu elden hiçbir sik anlamadım çünkü.
Burada kimse yok.
I have someone on B. Long.
B'deler. Koş oğlum koş. Niye yürüyorsun ki yani? Kuruyor.
Abi kıyamam.
Spike yerleştirildi.
Kıyamam dedi ya.
İçeride base'in oraya girdi.
Hayda.
No. I tried ninja.
Aga adam headshot vurdum ölmedi ha.
Nasıl oldu lan o?
Sen beni izledin değil mi kanka?
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamlar iki kişi taşırsa var ya, comeback yaparsa altına sıçarak gider.
Bir düşman kaldı.
Toprağa dön.
Çözüyor mu?
Ah be.
<laughs> Çok güzel. İlk elini alıyorlar. Alamadı, bulamadı ki.
Bir düşman kaldı.
That is cool.
Hamam.
Üzgünüm.
Savunucular kazandı.
İyi bari şeref sayısı aldılar.